Kürt kökenli milletvekillerine sesleniyorum. Çıkın, milletin meclisindeki milletin kürsüsünden Kürt Türk sorunu yok diye haykırın. Eğer bu ülkede Kürt sorunu olsaydı biz bu mecliste olamazdık diye haykırın. Eğer bunu yapmazsanız milletin vergileriyle aldığınız maaşlar haram, zehir olsun. Yıllar önce bir ceketle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illerimize gidip şu anda zengin olmuş Kürt kökenli iş adamlarımıza, holding sahiplerine sesleniyorum. Eğer kazançlarınız helalse paranızda pulunuzda gözümüz yok. Allah daha çok versin. Sizler bu devletin himayesinde, bu bayrağın gölgesinde zengin oldunuz. Bunların sayesinde jetlere, yatlara biniyor, villalarda oturup saltanat sürüyorsunuz. Niye bu sürece katkı sunmuyorsunuz? Niye sesiniz çıkmıyor? Çıkın haykırın. Bu ülkede Kürt sorunu yok deyin. Eğer bu ülkede Kürt sorunu olsaydı ben Diyarbakır'dan, Mardin'den, Van'dan çıkıp gelip buralarda bu işleri yapamazdım. Daha ötesi gidin, kendi illerinizde hemşehrilerinize sahip çıkın. Bu bir avuç çapulcuya fırsat vermeyin. Eğer bunları yapmazsanız devletin, milletin imkanlarıyla kazandığınız bütün paralar size de haram, zehir olsun.